yirmi bir Ağustos iki bin yirmi beş Perşembe gününden itibaren geçerli olacak ürünler videomuza hoş geldiniz. Sırma ayçiçeği yağı beş litre üç yüz altmış dokuz lira elli kuruş. Güven A S A Natürel sızma zeytinyağı üç litre altı yüz kırk beş T L. Coca Cola gazlı içecek üç litre yetmiş beş T L. Jacobs Velvet Foam Gold kahve yüz gram yüz on dokuz T L. Pınar Lezzet Keyfi Hindi Salam dokuz yüz gram doksan dokuz T L elli kuruş, Karpur üçgen peynir yirmi dörtlü yetmiş dokuz T L elli kuruş. Süperfresh zeytinyağlı konserve ton balığı yüz yirmi beş T L. Torku tam buğdaylı bisküvi kırk bir T L elli kuruş. Hero Baby organik elma şeftali püreli kavanoz mama kırk dokuz T L, Damla karışık meyveli yumuşak şeker yedi T L elli kuruş. Saklıköy kremalı bisküvi kırk dokuz T L elli kuruş. Torku tam çikolatam çilekli bisküvi elli dokuz T L. Torku tam ruşeymli orman meyveli bisküvi elli dokuz T L. Hanımeller frambuaz kremalı kurabiye yirmi yedi T L. Sarelle Antep fıstıklı gofret otuz iki T L elli kuruş. Sarelle Hindistan cevizli çikolatalı gofret yirmi üç T L elli kuruş. Eti Canga yer fıstıklı gofret on altı T L elli kuruş. Miskos kağıt helva üç çeşit on iki T L elli kuruş. Torku Enjoy iki çeşit dokuz T L elli kuruş. Kaju Beng pirinç patlağı altı T L elli kuruş. Tarabya yarım yağlı dilimli tost peyniri iki yüz otuz dokuz T L. Ahir az yağlı taze peynir yüz otuz dokuz T L. Nam et yedi yirmi dört hindi kokteyl sosis yirmi dokuz T L elli kuruş. Lifa Lif granola meyveli çikolata parçacıklı yetmiş dokuz T L elli kuruş. Süperfresh dondurulmuş patates iki buçuk kilogram yüz doksan dokuz T L. Dondurulmuş piliç bonfile yüz kırk dokuz T L. As piliç dondurulmuş piliç lokum doksan beş T L. Er piliç dondurulmuş piliç göynük köfte yüz kırk beş T L. Fist dondurulmuş zengin pasta yüz seksen dokuz T L. Yörsan tam yağlı yoğurt bir kilogram kırk dokuz T L elli kuruş. Yörsan Susurluk ayranı bir litre otuz dokuz T L elli kuruş. Yörsan az yağlı ayran altı T L. Sek süt çeşitleri on T L. İçim çikolatalı pastörize süt bir litre elli dokuz T L elli kuruş. Sütaş laktozsuz kefir bir litre altmış dokuz T L elli kuruş. Tazelen Vi protein içeceği kırk dokuz T L elli kuruş.
Öz Süt Sefer Usta hazır pasta kırk dokuz T L elli kuruş. Eker probiyotik yoğurt altmış beş T L. Peynezlor peyniri bir kilogram elli dokuz T L elli kuruş. Söke Ulu Fırın Soft Tortilla Lavaş yirmi beş T L. P P makyaj çantası üç yüz yirmi beş T L. P P valiz kabin boy altı yüz seksen dokuz T L, orta boy yedi yüz elli dokuz T L, büyük boy sekiz yüz yetmiş dokuz T L. Rinso toz deterjan on kilogram iki yüz yetmiş beş T L. Bref Power Aktif Klozet Blok yüz on dokuz T L. Sofio Pure Touch bebek bezi çeşitleri iki yüz yetmiş dokuz T L. Softy bambu katkılı üç katlı tuvalet kağıdı iki yüz on dokuz T L. Softy bambu katkılı üç katlı kağıt havlu yüz yirmi beş T L. Newell makyaj malzemeleri adet fiyatı altmış dokuz T L elli kuruş. Elseve Dream Long onarıcı bakım spreyi yüz yetmiş dokuz T L. Golden Rose Velvet Matte Ruj yüz on dokuz T L. Denta Bambu çocuk diş fırçası otuz dokuz T L elli kuruş. Beauty Girl aynalı katlanabilir tarak otuz dokuz T L elli kuruş. Katlanabilir ışıklı scooter altı yüz doksan dokuz T L. Trambolin iki bin dört yüz doksan T L. Paslanmaz üç bardaklı çelik termos beş yüz yirmi dokuz T L. Eskap lüks katlanabilir kamp sandalyesi bin iki yüz doksan dokuz T L. Katlanabilir kamp sandalyesi iki yüz yetmiş dokuz T L. Desenli katlanabilir kamp sandalyesi iki yüz doksan dokuz T L. Katlanabilir küçük kamp sandalyesi iki yüz yetmiş dokuz T L. Oyuncak alışveriş arabası iki yüz altmış dokuz T L. Oyuncak kumandalı araba beş yüz otuz dokuz T L. Oyuncak çek bırak araba yüz otuz dokuz T L. Oyuncak pilli kumandalı araba iki yüz elli dokuz T L. Oyuncak hedefli sünger mermili tabanca yüz doksan dokuz T L. Oyuncak fincanlı çay saati seti iki yüz doksan dokuz T L. Su tabancası doksan dokuz T L elli kuruş. Oyuncak balon tabancası yüz yirmi dokuz T L. Çiçek puzzle üç yüz yirmi dokuz T L. Eğitici kitaplar serisi adet yüz dokuz T L. Oyuncak sürtmeli minibüs serisi iki yüz seksen dokuz T L. İlk çıkartmalarım aktivite kitap serisi elli dokuz T L elli kuruş. Neşeli kalemler boyama kitapları otuz dokuz T L. Oyuncak bebek ve safari aracı yüz kırk dokuz T L. Oyuncak telefon yüz on dokuz T L.
Pirana on iki volt akülü vidalama seti sekiz yüz altmış dokuz T L. Pirana avuç taşlama yedi yüz doksan dokuz T L. Pirana yüz on parça hobi seti dokuz yüz kırk dokuz T L. Pirana darbeli matkap yedi yüz doksan dokuz T L. Pirana infrared termometre dört yüz yetmiş dokuz T L. Hilfe şarjlı vidalama aleti bin altı yüz doksan dokuz T L. Kiwi tilki kuyruğu testere bin altı yüz kırk dokuz T L. Pirana dekupaj testere yedi yüz doksan dokuz T L.